Bedeni bunu kaldırmayabilir. Hayatından olabilir. Hayatından olabilir.
E artık torun sevmek istiyorum ben kızım. Elim ayağım tutarken torunumu sevmek, gezip oynamak isterim.
Ben de nasıl istiyorum var ya. Ferit'ten bir çocuğum olacağını düşündükçe gözlerim doluyor.
Yalı Çapkını'nın yeni bölümü. Heyecan dolu gelişmeler. Halis Ağa, liderlik yetkilerini Ferit'e devrettiğinde Ferit'i ciddi sorumluluklar beklemektedir. Aynı zamanda Ferit'in Çiçek'ten aldığı borç, Korhan ailesini köşke veda etme riskiyle karşı karşıya bırakır. Çiçek, oğulları Abed'in miras hakkını kullanarak Korhanları zor durumda bırakmayı hedeflemektedir. Öte yandan Seyran'ın hamile kalma ihtimali ortaya çıkar. Ancak bu hamilelik son derece risklidir ve Seyran'ın hayatını tehlikeye atabilir. Ferit, bu gerçeği öğrendiğinde Seyran'ın zaten hamile olduğunu anlayacaktır. Ferit, Seyran'ı korumayı tercih ederken bebeği aldırma fikrini kesinlikle reddedecektir. Tüm bu gelişmeler izleyenlere duygu dolu anlar yaşatacak. Yalı Çapkını dizisini ilgiyle takip edenler videomuza beğeni bırakmayı unutmasın.